Norilsk, Rusya'nın Krasnoyarsk krayında, Taymir Yarımadası'nın güneyinde yer alan bir sanayi şehridir. 176.735 kişilik nüfusuyla dünyanın en kuzeyindeki şehir unvanını taşır. Nüfusun %82'sini Ruslar, %4'ünü Azerbaycan Türkleri, %2'sini Ukraynalılar, %1'ini Tatarlar ve geriye kalan %11'ini diğer etnik gruplar oluşturur. Ancak bu şehir sadece coğrafi konumuyla değil, aynı zamanda aşırı soğuk iklimi, çevresel felaketleri ve tarihi acılarıyla da dünya çapında en kasvetli şehir olarak anılır. Norilsk'in coğrafi konumu onu Rusya'nın geri kalanından izole eder. Bu nedenle yerel halk Rusya'nın diğer bölgelerine anakara olarak atıfta bulunur. Şehir karayoluyla diğer büyük şehirlere bağlı değildir ve ulaşım sadece uçakla veya yaz aylarında Yenisey Nehri üzerinden feribotla mümkündür. Ancak kışın nehrin donması nedeniyle feribot ulaşımı kesintiye uğrar. Norilsk, subarktik iklim kuşağında yer aldığından dünyanın en soğuk şehirlerinden biridir. Yılın yaklaşık 240 günü negatif sıcaklıklarla geçer. Kar örtüsü 7 ile 9 ay sürer ve 50'den fazla günde kar fırtınası yaşanır. Ortalama Ocak ayı sıcaklığı -27 santigrat derecedir ve sıcaklıklar -60 santigrat dereceye kadar düşebilir. Yaz ayları ise kısa ve serindir. Temmuz ayında ortalama sıcaklık sadece 9 santigrat derecedir. Şehirde 130'dan fazla gün güçlü rüzgarlar eser. Bu durum yaşam koşullarını daha da zorlaştırır. Ayrıca şehir kutup gecesi ve gece yarısı güneşi fenomenlerine de sahiptir. 30 Kasım'dan 13 Ocak'a kadar güneş hiç doğmaz. 19 Mayıs'tan 25 Temmuz'a kadar ise hiç batmaz. Bu ekstrem koşullar şehirdeki yaşamı hem fiziksel hem de psikolojik olarak zorlayıcı hale getirir. Norilsk'in kuruluşu 1935 yılında Sovyetler Birliği'nin Gulag sistemi kapsamında bir çalışma kampı olan Norillak'ın kurulmasıyla başlar. Şehir, bölgedeki zengin nikel, bakır ve paladyum yataklarını çıkarmak için inşa edilmiştir. Norillag kampı 1935 ile 1956 yılları arasında faaliyet göstermiştir ve bu süre zarfında binlerce mahkum zorla çalıştırılmıştır. Kayıtlara göre 16.806 mahkum aşırı soğuk, açlık ve ağır çalışma koşulları nedeniyle hayatını kaybetmiştir.
Ancak bazı kaynaklar bu sayının 80 bine kadar çıkabileceğini öne sürer. Özellikle 2. Dünya Savaşı sırasında yiyecek kıtlığı nedeniyle ölüm oranları artmıştır. 1956 yılında kampın resmi olarak kapatılmasının ardından şehir madencilik endüstrisi etrafında büyümeye devam etmiştir. Norilsk'in ekonomisi dünyanın en büyük nikel, bakır ve paladyum yataklarına ev sahipliği yapan Norilsk Talnakh maden bölgesine dayanır. Bölgedeki madenler 250 milyon yıl önce yaşanan volkanik patlamalar sırasında oluşan devasa mineral yataklarını içerir. Şehir, küresel paladyum üretiminin %44'ünü, nikel üretiminin %13'ünü ve platin üretiminin %14'ünü karşılar. Ayrıca bölge, Rusya'nın nikel üretiminin %96'sını, kobalt üretiminin %95'ini ve bakır üretiminin %55'ini sağlar. Şehir, Rusya'nın gayri safi yurt içi hasılasının %2'sine katkıda bulunur. Yüksek maaşlar şehirde yaşamayı çekici kılan bir faktördür. Şehirdeki işçiler Rusya ortalamasından yaklaşık 400 dolar daha fazla kazanır. Ancak bu yüksek gelir çevresel ve sağlık sorunları gibi ciddi problemler göz önüne alındığında değerini yitirir. Norilsk dünyanın en kirli şehirlerinden biri olarak kabul edilir. Maden ve eritme faaliyetleri şehirde ciddi çevresel tahribata yol açmıştır. Bu faaliyetler yılda yaklaşık 2,8 milyon ton kükürt dioksit salımı yapar. Bu, Amerika Birleşik Devletleri'nin demir dışı metal endüstrisinin toplam emisyonunun 6 katıdır. Bu emisyonlar asit yağmuru ve kalıcı sis olarak şehri ve çevresini etkisi altına alır. 2016 ve 2020 yıllarında atık borusundan sızan kimyasallar nedeniyle Dalyakan Nehri kan kırmızısına boyanmıştır. Bu çevre felaketlerinin sağlık üzerindeki etkileri endişe vericidir. Şehirde kanser oranları Rusya'nın geri kalanına göre 2 kat daha yüksektir ve yaşam beklentisi 59 yıldır. Bu Rusya ortalamasından 10 yıl daha düşüktür. Çocuklarda kan hastalıkları oranı Sibirya'nın diğer bölgelerine göre %44 daha fazladır. Norilsk'in kasvetli imajına rağmen şehirde yaşayan yaklaşık 177 bin kişi zorlu koşullara karşı dikkat çekici bir dayanıklılık gösterir. Şehir, Sovyet dönemi brutalist mimarisiyle tanınır ve binalar genellikle rüzgardan korunmak için sıralı ve birbirine yakın inşa edilmiştir. Donmuş toprak üzerine kurulu olduğu için binalar kar birikimini önlemek için kazıklar üzerine oturtulmuştur.
Kutup gecelerinin sebep olduğu mevsimsel depresyonu hafifletmek için şehir merkezindeki binalar parlak renklere boyanmıştır. Norilsk kültürel açıdan da bazı benzersiz özelliklere sahiptir. Dünyanın en kuzeyindeki tiyatro olan Norilsk Polar Drama Tiyatrosu düzenli olarak Rusya'nın dört bir yanından gelen sanatçıların performanslarına ev sahipliği yapar. Ayrıca 1998'de inşa edilen Nurt Kemal Camii dünyanın en kuzeyindeki camidir. Şehirdeki sosyal yaşam ekstrem iklim nedeniyle büyük ölçüde kapalı alanlarda geçer. Norilsk kapalı şehir statüsüne sahiptir ve yabancıların ziyaret etmesi için özel izin gereklidir. Bu izin Rus hükümetinden alınmalıdır ve genellikle bireysel başvurular reddedilir. Turistler için en yaygın yöntem rehberli turlara katılmaktır. Ancak bu bile zorlu bir süreçtir. Şehir karayoluyla bağlı olmadığı için sadece uçakla veya yaz aylarında feribotla ulaşılabilir. Şehri yılda yaklaşık 200 kişi ziyaret edebilmektedir. Zengin maden yatakları şehri ekonomik açıdan önemli kılarken çevresel kirlilik ve sert iklim yaşam kalitesini ciddi şekilde etkiler. Gulag geçmişinden kalma karanlık bir tarih, modern sanayi faaliyetleriyle birleştiğinde Norilsk'e dünyanın en kasvetli şehri unvanını kazandırmıştır.
Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.